Ne oluyor sana?
Alo.
Demek beğenmiyorsun öyle mi?
Aynen öyle. Ben bunların bin misli güzelini yaparım. Hem de gözüm kapalı.
Bak sen. Madem öyle yapsana görelim.
Yaparım tabii. Az mı yaptık bacım?
Tamam yap o vakit.
Tamam yaparım. Hele bir malzeme alayım.
Hele bir malzeme al da yap bakayım.
Hele bir malzeme alayım yapayım da bak bakayım.
Karakolda ayna var, ayna var. Kız kolunda damga var, damga var. Gözlerinden bellidir cevahir, sende kara sevda var. Moriye'de vos voslum, sende kara sevda var.
Emlakçı, senin işin gücün yok mu? Dükkanına falan gitsene yahu.
Gideyim ya, gideyim. Ne o kayınbabacığım, kehribar gibi beni de mi yollamak istiyorsun? Biz gidelim, ev sana kalsın değil mi?
Yahu emlakçı, ev zaten benim değil mi?
Oh! Mal da yalan, mülk de yalan. Var biraz da sen oyalan kayınbabacığım. Denizlerin kumuyum, kumuyum. Balıkların puluyum, puluyum. Aç kolların, ben geldim kehribar. Ben de Allah kul. Moriye'de kehribar, ben de Allah kuluyum.
Yarın görüşürüz.
Hadi.
Hoşça kal Tarık.
Hadi bakalım çocuklar, annelerinizi bekletmeyin.
Görüşürüz.
Gel Can.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar yarın aynı saatte
Aytekin sen de gel yavrum.
Güle güle.
Gel.
görüşmek üzere. Evde de biraz ders çalışın ki anne ve babalarınız telaşlanmasın, olur mu?
İnşallah.
Hoşça kal. Güle güle.
<laughs> Hadi güle güle kuzucuklarım. Güle güle.
Aa müdüre teyze hoş geldiniz.
Hoş buldum Tarık'cığım, hoş buldum.
Ee, ne iş müdüre teyzesi? Moralimiz mi bozuk?
Eh, biraz bozuk.
Hmm.
Bütün gün kapı kapı dolaştım. Herkes tamam diyor, kimsenin kılını kıpırdattığı yok. Galiba öğrenci sayımız az olduğu için bizi geri plana atıyorlar. Tarık, annen niye böyle durgun? Yoksa arkadaşların bir yaramazlık mı yaptı?
Hayır öğretmenim, Tanju amcaya canı sıkıldı.
Tanju Bey'e mi? Ah, tahmin etmeliydim zaten. Çabuk çağırın bana, nerede o?
Ee, e, poğaça malzemesi almaya gitti. <laughs>
Şimdi ne oldu diye soracağım ama açıkçası alacağım cevaptan da çok korkuyorum.
Müdüre teyze, bence biz bu meseleye hiç karışmayalım.
Yeterince derdimiz var zaten.
Ne?
<laughs> Evet. E, hadi eve geçelim de okul için ne yapabiliriz onu konuşalım, değil mi?
Hı hı.
Hadi. Hadi Tarık'cığım. Buyurun. Buyurun müdür hanım.
Sağlam poğaça nasıl yapılır ben göstereceğim size.